Cumhurbaşkanı olmak istiyor? Oo, çok güzel. Öğretmenlerini çok seviyormuş. Doğru mu bu? Ama bakayım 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 bakayım. Allah Allah. O zaman herkes mi çok seviyormuş ya? O zaman öğretmenimizi çok güçlü alkışlayalım mı? Gerçekten mi? Sen okumayı öğrendin mi? Senin ismin nedir?
Asel.
Harikasın ya. Sen söyle.
Mama. Melike.
Ha, sırasıyla mı?
Mi.
Oyunda oynayacağız. Fakat, fakat, fakat sağlığımıza dikkat edeceğiz değil mi?
Me.
Ben de mi?
Kelime.
Allah!
Mi.
Ben de mi? Bu mu? Bu mu? Evet. Kim yendi? Bitir misin? Tamam, senden haber bekliyorum. Bitirince bana anlat, tamam? Tebrik ediyorum. Birinci ara tatilimiz, bir haftalık tatilde öğrencilerimiz dinlenecekler. Tabii adı üzerinde tatil. Öncelikle biz gerçekten öğrencilerimizin dinlenmesini istiyoruz ama bu dinlenme tabii aktif dinlenme olursa daha çok seviniriz. Ne demek aktif dinlenme? Bu tatil süresi içerisinde öğrencilerimiz farklı sosyal faaliyetler yapar. Ee, özellikle ebeveynleriyle, kardeşleriyle, arkadaşlarıyla çeşitli sosyal ortamlara girerlerse, e, sohbet ederlerse, iletişim kurarlarsa seviniriz. Aynı zamanda çocuklarımızın tabii ki e, bu süreçte dinlendirici, düşündürücü oyunlar oynamasını da tercih ederiz ebeveynleriyle beraber. Bu tatil süreci içerisinde biz her şeyden önce çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde bu süreci geçirmelerini, sağlıklarına dikkat etmelerini ve tekrardan aynı coşkuyla, aynı enerjiyle, e, çünkü çok kısa bir süre, bir haftalık bir mola, bu mola, tekrar okula dönmelerini bekleyeceğiz. Ama bu bir haftalık mola içerisinde de ailelerin, anne babaların özellikle çocuklarla zaman geçirmesi, onlarla iletişim kurması, sohbet etmesi, duygularını paylaşması bizim açımızdan çok çok önemli. Tabii çocuklarımız burada e, resim, müzik, kitap okuma, sosyal faaliyetler, geziler gibi etkinliklere de katılırlarsa daha zengin, daha e, bir aktif dinlenme süreci olacaktır. Ben tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize bu kısa molanın sağlıklı bir şekilde geçmesini diliyorum. Tekrardan sağlıkla, sıhhatle, aynı coşku ve aynı enerjiyle eğitim öğretime dönmelerini bekliyoruz.